Tamam mı? Herkese merhaba arkadaşlar.
Para
Bugün gördüğünüz gibi 7G dediğim gibi Melike arkadaşlar.
Evet.
7G Melike.
Sen ne zaman 20. kademeye geldin? İpek. Cevap verir misin kardeş?
Bir daha.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yalnız şeye giriyoruz. Kara göründü ödül avına giriyoruz arkadaşlar. Siz yatakta ne yapıyorsunuz?
Aynen.
Di.
Ben şimşek gibi yıldız.
Ya göstermeyin benim şeyimi.
Allah'ım ben bir ile niye girdim ya?
Aa, bu kara göründü mü?
Evet.
Bu böyle miydi ya?
Abi sen ne sandın?
Ben bu haritayı böyle zannetmiyorum ki ben.
Meloş hemen öldü.
Bu arada 7G hep El Primo ile giriyor.
Evet yani Meloş.
Hep El Primo. Brock. Hayır.
Hayır.
Uş.
Uy kaç vuruyor Tik.
2600.
Yok artık. Ya az düzgün oynayın.
Bye bye.
Lütfen ya.
Oo.
Yenilmeyelim. Meloş.
El Primo ile giriyor ya sürekli.
Meloş.
Bir sıkıntı yok.
İpek abla elmas kapmacaya girelim.
Savaş topu. Oo, gitmedi şu tik. Tik gitmiyordu. Gitmeyen tik yapmış Konami. Şu tiki alırsanız var ya, adam 7 yıldız.
Of. Aynen ya, nasıl öyle 7 yıldız?
Olur ki. Adam oy, çok iyi nişan aldı.
Bir de bizi izliyor. Kim acaba? Kartal da izliyor olabilir.
Arkadaşımız var. O senin arkadaşlığında var mıydı?
Tabii ki var. Tabii ki ben ona göndermiştim, demek ki kabul etmiş.
Oy!
Ya yuh Brock ne yaptın ya?
Alıyordum var ya. Kötü.
Çocuklar bunda yenildik.
Ne yaptın ya? Oo! Tik showtime dedi. Oo! Brock gitti. Oo, Tik de gitti.
Çıktı gitti.
Böyle bir şey yok. Farkı nerelere kadar indirdik. Bir daha gitmeleri lazım. Farkı nerelere kadar indirdik ama Tik çok fena oynuyor.
Ben çok iyi dondurdum onu da. Dur bakayım.
Hadi. 4G.
Yenmemiz gerekiyor kanka. Ya hadi.
Hadi. 4G.
Hadi. Hadi yeniliyoruz ya.
Olmadı.
Ah olmadı.
Yok, bu maç olmadı.
Aa.
Farkı o kadar indirdiniz şov yapıp ama olmadı ya.
Ben yaptım o şovu.
İpek de aldı.
Ya Meloş sen şeyle girme ya.
Kim izliyormuş ya? Kartal Bey. Oo, Savaş Yıldızı Zeynep, Zeynep.
Ya Zeynep izliyor olabilir. Aynen. Ya sen ne kadar az kale... Ya Poco'yla girsene Zeynep. Ama Zeynep diyorum işte Meloş.
Zeynep mi? Ya Colt da girsin.
Aa doğru. Ama Naide'nin kodla girdi.
Melike sen bekle, ben değiştiririm. Bende çok karakter var.
Bende de 36 var.
Hiç yok var.
Bende de 30.
26 karakter var.
Benim ise...
36. 36 var.
Bende de 36 var.
İkiniz de.
Kapak yaparım bak.
Ya!
<laughs>
Bir dakika ya. Seçmedim yeri.
Kanka ne seçeceğim? Rico mu? Rico.
Rico! Çok severim ya.
Dur ben şey seçeceğim.
Byron.
Byron mu?
Aynen.
Byron seç Byron.
Yok yok hayır ben search.
Surge mü? Senin Surge'ın 4 seviye, inanamıyorum. Benimki bir yeni çıktı.
Yani benim Byron'ım bir mega kutusuna öyle bir şey verdi ki
Abla
4 yaptım.
4 yaptım.
biz öldük.
Sen ne diyorsun? Ömer Ta Colette'i çıkarır çıkarmaz 7 seviye yaptı onu.
Birden. Aynen direkt şey yaptım.
O kadar çok güç puanı verdi ki ama ilk bir sen bir ulti kas. İyi de bak buraya Surge'de girilmez ya.
Evet buraya ya evet bir
Tick'le girilebilir. Dynamite'la girilmez.
Bugün ben böyle kara diye bir Surge'le gireyim dedim.
Tick'le girebilir.
Yok, Surge'ın haritası değil diyor. Yapma. Oo, gidiyordu. 8 bite şey yapmamız gerekiyor. Oy!
4000 kaç?
Yıldız güçlü oldu bak.
Nasıl ya?
Bir
Ama öfkedeydi ya bir de.
önünde bir tane yıldız gücünün şey
Kanka ne yapıyorsun?
ultisi çok vuruyor. Tamam gitti. Ulti çok iyisin. Tamam İpek, sen şu anda şov yapıyorsun.
Kanka niye gidiyorsun, öleceksin? Ne yaptın?
Bir ulti daha tamam. Hadi son ulti daha kaldı o zaman çok iyi olur.
Kanka ne dedim ben sana? Ne yapıyorsun?
karışma.
Hadi lazerli kılıcımız da gelsin. O gitti Mortis İpek şov yapıyor.
Oh. Ya Surge'un haritası hani değildi.
Ama
Sen iyi oynamıyorsun. Yoksa ben iyi oynuyorum Surge'la.
ulti tamam. Lazerimiz de geldi.
Aa! Kanka son anda beni korudun ha. Yoksa ölüyordum. Az canım olsun.
Lazerli kılıcımız geldi. Surge'ün bu güzel bir özelliği. Ulti ata ata daha da güçleniyor.
Meloş'u nasıl oynuyorsun sen?
O boşuna attın ultiyi ama Allah'tan atmışsın gerçekten.
Aa.
Dynamite'ın ultisi. İpek iyi saklanıyor. Kaybettiremez o.
Ay 7 yıldızım.
Haydi alabilirsin. Al şunların aklını. Hadi çok az fark var. Şu Dynamite geçsin. Hadi. Hadi. Yapma be.
Ah, orada ölmeyecektim abi.
Ölmedi. Yok.
Yenildik.
Aynen.
Öldürdüm ama sonra yardıma geldim.
Ya ben de 7 yıldız oldum ya. Ama şey, başka neye girebiliriz?
Knockout.
Knockout. Aa, knockout. Meloş, knockout da yanımızda dur, tamam mı?
Meloş Nakavt'ta El Primo girsin. El Primo ile süper oynuyor. El Primo is
Tamam. Ben
Sen de Byron.
here.
Byron.
hayır knockout'ta
El Primo is here. El Primo burada.
ben Colette'le gireceğim.
Ben şununla gireceğim.
El Primo Byron, Meloş, Edgar.
Edgar.
Çok iyi be.
Edgar, okey.
Edgar yenge.
Edgar yenge.
Biz yenge diyoruz.
Edgar dayı.
Siz sesini kapatsanıza, benimki zaten var. Ya da full kapatalım.
Karışıyor ses. Niye full kapattınız ki? Bence oyunun sesi de gelsin, daha eğlenceli olsun.
Boşun git. Yo, yeah. Kim demiş daha eğlenceli?
Yaklaşmamı da.
Allah! 7G 7G gitti.
Kanka dur, ultin gelsin.
7G öldü, Allah rahmet eylesin.
4G'ye döndü.
Oo!
Yalnız bir şey diyeceğim. Siz ne kötü oynuyorsunuz. Ben habire böyle kupa mı kaybedeceğim sizle?
Knockout'ta kupa kaybediliyordu değil mi?
Tabii ki kaybediliyor. Aa, öleceğim.
Ulti.
Aa! Aa!
Of, çok tehlikeli. Ama Jesse aldı. Hadi.
Al onun aklını Meloş.
İzlenen otomatik yalnız.
Aferin.
Onu değiştirebiliyorsun.
Dur 7G olsun.
Tek tam 4G.
İpek abla sizi
Kanka ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun?
Uy.
öldürecektim İpek.
Dynamike hani kötüydü? Hı?
Tamam.
Kötü işte, çok kötü. Gıcık ediyor beni.
Ben Edgar'la gireceğim. Sen Edgar'la kötü oynuyorsun.
Edgar yenge. Yenge. Yenge.
Abla ikiniz de Edgar oldunuz.
Kanka sen değiştir.
Değiştirdim.
Ben Edgar'la iyi oynuyorum.
Edgar yenge. Bibi.
Bibi.
Benim Bibim Max.
Abi.
Benim tövbe tövbe ya.
Benim bibim Max değil. 6 seviye.
Benim 6 karakterim Max.
Benim bibim 7 idi galiba.
6. O rakipte Bel var.
Dırırın. Yemin et ana.
Yemin ederim.
Bel var. Görüşürüz. Sana görüşürüz diyelim mi Stu?
Sıçı.
Ama diyemeyiz.
Ama Bel %100 para ödemiş o.
Aa!
İmkansız çünkü.
Aa! Takıldı. Meloş öldün.
Oo, ama Stu affetmiyor ki abi.
<laughs>
Stu show yapıyor. Ama rakipte Bel var.
Bell'i almıştım ben. Son anda.
%100 para ödemiş o.
Ya ne biçim atlıyor bu?
E sen yanlış. Oy, çok iyi nişan alıyor şu Piper var ya.
Ya ne biçim oynuyorsunuz ya?
Ben de ne biçim oynuyorum İpek?
Sana kanka.
Karşı takımda neler var görmüyor musun?
Karşı takımda Belle var. Belle.
Belli deme şuna. Ben Colt'la gireceğim.
Ne? O zaman Hüseyin Mert niye Belle diyor?
Ya sus ya.
<laughs>
Bana ne Hüseyin Mert'ten?
İpek abla.
Oo, Hüseyin Mert geldi.
Hangi canım nasıl geldi?
Hadi gir. Ya Melus sen El Primo'yla mı gireceksin? Sen El Primo'la oynuyorsun.
El Primo is gamer.
Is Kimmer demiyor.
Is here.
Is here diyor.
Hadi hadi. Hadi Meloş.
Is Kimmer ne ya?
Is kim? <laughs>
Is here diyor. El Primo burada yani. Is here.
Ya siz orada ne yapıyorsunuz ya?
Yatağımı gösterme, o benim yatağım.
<laughs>
Benim odama gelmişler oynuyorlar arkadaşlar ya. Esir aldılar odamı.
Allah!
O zaman şey olsun.
Allah'ım ben Allah'ına örtünmek yolları ne zaman sarhoş.
O zaman İpek şey olsun mu burası? Lan bir sus.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim 2 saat şurada bir sus.
Adam ne yaptı?
Aldım.
0-6 gıcık oldum. Çok kötü Gıcık oldum.
O seni alacak. Hadi. Aa, oh be. Şeye takıldım. Fıçıya.
Aynen. Al onun aklını.
Aynen. Bravo 7G.
Başka kim var?
Penny var. Bir tane.
Penny nerede?
Penny öldü.
Ölmemiş.
Ölmemiş. Aa.
O burada!
<laughs> İlk turda zafer.
Aldım. Ömer Muhsin de bağırıyor arka.
Bir şey söyleyebilir miyim bu? Bir şey söyleyebilir miyim? Benim odam şey olsun. Video çekme odası olsun ve bizim ekibin odası olsun. No no no. Ama uy.
Oy son anda. Meloş ölme orada sen.
Eyvah. Zaten 4G gitmiş. Eyvah. Tek kaldım. Tek kaldın. Onlarda hiç ölmeyen var. Oo, mükemmelsin. Penny yine saklanıyor.
Yo. Saklanmıyor orada.
Ne bileyim. Hani ne?
Çok güzel şov yaptım ben yalnız.
Süre.
Şuradaydı en son.
Şu anda eşitlik var. Eşitliği Oo!
Ana!
Eşitliği bozmazsın işte bu.
Oh! Nasıl şov yaptım ya? Yıldız oyuncu tabii ki benim.
Kralsın. Colt. Benim Colt'um daha hızlı gidiyor çünkü yıldız güçlü.
Aynen. Senin hesaba girdiğimde diğer yıldız gücü dükkanda alabiliyordum.
Hızlı git. Ben almayacağım. Çünkü altın biriktiriyorum ve yıldız puanı.
Kutudan çıkmasın. Kanka senin de Nita'nı alsın mı?
Sezon sonu 6000 geçecek yıldız puanım benim.
Sen
6395 falan oldu.
Benim 500 var.
biriktiriyorsun valla billah.
Benim şu anda 3395. Yalnız Colt çok güzel karakter ya.
Evet, benim burada.
Ya Kral Efe'nin de neredeyse çok seviyor Kral Efe'ni ben.
Ben 60 kupa olduğumda, Colt 60 kupada geliyor ya, 60 kupa olduğumda sürekli Colt'la oynuyorum.
Ya Shelly'yi bırakmıştın sen o zaman zaten.
Sürekli. Aynen, ben hatta Shelly'yi 3 rütbe bırakmıştım. Shelly'yi tamamen bıraktım.
Ya Nine ne yapıyorsun? Ha, bir şeyin mi?
Dedim ki Shelly oyunun en kötü karakteri diyerek Shelly'yi bıraktım. Ama sonra oynadım ve en çok kupalı karakterim oldu ya.
Kim demiş kötü ya?
Oy.
Oo, mis gibi.
Yalnız onlar da sadece Bibi ölmüştü. <laughs> Dynamike gider.
Ha, ben almıştım onu da zaten. Ya şu Stu'ya çok fena gıcık oldum.
Allah! E sen niye Stu'yla girmiyorsun o zaman?
Colt'un görevi var çünkü.
Ha.
Ben görev yapmıyorum.
Ben yapıyorum çünkü görev yapınca kutu geliyor.
Ben kutu biriktiriyorum. Sezon sonunda açacağım hepsini. Bu arada İpek sen nerede 20 oldun? Bu sezonda hepsini bitireceksin ha.
Ne bileyim ya.
70 golü bitirirsin geç. Ben geçen sezonu 54. kademede kapattım. Ondan önceki sezonda 55.
Adamsın kanka.
İşte bu. Evet. 3'e uzadı tur.
Haydi bakalım.
Aa biliyor musun? Ekran görüntüsü aldım. Soygunda berabere bitti.
Yok artık.
Yemin ederim.
Nasıl ya?
Aynı anda vurdular.
İmkansız ya.
İmkanlı oldu çünkü. Bir kere.
Ya mavi yıldız bir tane takımda değil
Abla robot adamı öldürdüm.
Mavi yıldızla alakası değil.
miydi?
Soygun diyorum ben sana.
Ha soygun. İnanamıyorum. Nasıl berabere bitti ya? Çok berabere bitmez yoksa soygunla.
Evet soygun yani. Rekor kırıldı galiba.
Aa ödül avının berabere bitmesi imkansıza yakın.
Yo imkanlı.
İmkansıza yakın çünkü illaki mavi yıldızı alıyorlar.
Oley benim mega mı? Mega değildir. O megaymış.
Mega mega.
Arkadaşlar ama bir şey vermez bence. Çünkü iki tane Landi'ye destek vermişim ama abi bence vermez çünkü açtığımda hiç vermiyor.
Ya ya verirse ya verirse.
Ah vermedi dedim.
5 yazdı.
Üçüncü mega kutu açışım oluyordu. Neyse sorun değil.
Bu sezon 3. mü? Dükkandan da mı açtın sen?
Hı hı. Hı hı, dükkandan da bir tane açtım.
2340'ın var senin. Ben dükkanda iki tane.
Dükkandan iki tanesini açmadım ben. Bir tekliyi açtım.
Ben iki tanesi var da ben açmıyorum biliyorsun yani biliyorsun.
Evet arkadaşlar bugünkü video bu kadar olsun. 13 dakika olmuş.
Bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.